Sanatın belli bir okulu yok. Burada babadan oğula geçen bir sanat. Dededen toruna. 6-7 yaşında başlanılır.
En iyi okulu.
Şu anda ne yaptığı konusunda bir fikriniz var mı?
Vazo.
Vazo mu yapıyor?
Vazo gibi bir şey yapıyor.
Vazo.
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 Ama bilemediniz.
Çünkü vazo değildi de o yüzden.
Çömlek.
Bakalım ne çıkacak. Vazo diye oturduk. Bakalım ne olacak.
Yok şey oldu.
Daha sonra içine %50 kaolin daha sert bir porselen ham maddesi katarak suyla karıştırıyoruz. Poşetler içerisinde 8 ay mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanan çamurumuz bu şekilde yumuşak ve kullanışlı bir hale geliyor. Daha sonra bu tezgahlarda değişik formlar yapıyoruz. Şimdi burada alçı kalıp üzerinde nasıl tabak yapıldığını göreceğiz. Bu tekniğimizi, alçı kalıp tekniğimizi sadece tabak yapımında kullanıyoruz. Şimdi Tarık ustamız bize tabak yapacak. Şöyle bir var. Yine elle yapıyoruz ama kalıp üzerinde.
Öndekiler çekiversin olmazsa şöyle. Daha rahat görüyor değil mi? Arkadakiler de görsün. Güzel değil mi?
Süper.
Süper ya. O kadar olursa biz yapmaya kalksak herhalde yambu yumbu bir tabak olur.
Hayır öyle değil, her tarafı.
Evet, burada bu bölgede bu babadan oğula geçen bir sanat.
Öyle mi?
Evet, usta çırak usulü.
Ustalık yani.
Ustalık evet.
O da altı. Aa, tabağın altı oldu.
Çok güzel oldu.
Nasıl oldu?
Arkadaş buradan sonra fırına gidiyor, pizza yapıyor.
Öyle mi?
Akşamları.
Bu tabak tekrar fırınlanıyor mu?
Tabii şimdi anlatacağım. Tabağımız kalıp üzerinde bir gün kuruduktan sonra kalıptan ayırıyoruz tabağımızı. Raflar üzerinde 15 gün.
Yoğuruyorum diyorsun.
Şey,
Böyle lale desenlerimiz var.
Zambaklı yapmışmış.
Evet, Haliç deseni İstanbul Yeditepe'yi anlatıyor.
Gerçekten fotoğrafta.
Aile desenimizin içerisindeki gördüğünüz her daire bir kuşağı temsil etmektedir.
Öyle mi?
Evet. Bir de burada.